Herkese merhaba arkadaşlar. A T S'nin ikinci videosuyla beraberiz. İlk videoda oyunu yerden yere vurmuştum biraz. Öyle hissettim kendimi. Gelen yorumlardan da anlaşılan öyle yapmışım biraz. Biraz kendimi sevdirmeye çalışacağım oyuna sizinle beraber. Pek sanmıyorum ama. Bakalım. Bak yine kaldıramadım tırı, görüyor musun?
Ya yarım debriyaj yap abi.
Ha şeyden tamamdır.
Al.
Direksiyon ayarları bazen kayboluyor ya. Yapıyorum yapıyorum. Yani gazı algılamıyormuş. Şimdi olacak.
Nazar abi nazar.
Hı. Silecekler yine iki kademe. Ya E T S'nin aynısı işte ya. E T S'ye mod yaptım işte. Peter Pit midir nedir? Onun modunu yaptım abi, de D L şey harita modu yükledim, onu oynuyorum gibi bir şey. Yağmur da yağıyor. Ha şeyler falan daha güzel tabi. E T S'ye göre. Yolun grafikleri mi diyeyim, çizimi mi diyeyim. Yani biraz daha detaylı olmuş. Ağaçlar falan sallanıyor. Rüzgar esiyormuş gibi. Bak polis polis sirenlerini yakıyor, ceza kesiyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Şu küçük dikiz aynalar hoşuma gitti. Çünkü F iki tuşuyla sağ tarafı açtığımız dijital dikiz aynasını pek sevmiyordum ben. Rahatsız ediyordu beni biraz. Şu küçük aynadan görebildiğimiz kadar işte. Monitörü büyük olanlar rahat eder. Monitörü küçük olanlar pek göremeyebilir ama monitörü büyük olan arkadaşlar bu yuvarlak küçük dikiz aynasından rahatça arkasını görebilir sağ aynadan. Bu arada altı vites benimki, altı vites yaptım. Şuradan göstereyim şöyle. Şu anda beşteyiz. Modlar yavaş yavaş gelmeye başladı oyuna. Koltuk ayarını, koltuk ayar sınırını kaldıran mod geldi. Onu da yaptım. Koltuğu geriye çektim. İlk videoda bayağı bir ön cama yapışık gidiyorduk bayan şoförler gibi. Böyle geride daha çok seviyorum. Tır modu bile çıktı şu anda oyuna. Oyun yani oyun resmi olarak çıkmadı ama Modlar gelmeye başladı. Böyle yol üzerinde oyunda şeyler var. Kantar mı diyorduk bunlara Ahmet?
Evet abi.
Tonaj ölçer şeyler işte, giriyorsun enter'a basıyorsun falan. Şimdi durmak istemiyorum. Kantarda durun ve tartılmak için simgeyi kullanın diyor. Kantara girmediğiniz yedi yüz dolar ceza. Yaz anasını yaz.
O iyiymiş bu yönde.
Para var ya, para. Para çok oyunda. <clears throat> Hazır save dosyası bile çıktı ya. elli altı level mi ne, indirdim hemen. Bastım gidiyorum. Bak şimdi şuna bir sıkıştırsam şöyle olur mu? Olur mu? Olmadı vallahi. Dedim çarpmam biraz yavaşlar ben geçerim dedim ama. Evet viraj. Bilerek hızlı gidiyorum ki virajlarda falan tırları nasıl görün diye. Biraz da E T S'ye alışkınız tabi. Ya hızlı gitsin yeter. Hızlı gidiyorsak sıkıntı yok bence. Gımıl gımıl gitmektense. Evet mesela şu anda hafif bir kasma hissediyorum. Hı, tünele girdik, yağmur kesildi. Tamam güzel. O da merak ettiğim şeylerden biriydi.
Ha, onu soracaktım sana abi.
Aha. Ben de merak ediyordum bunu.
Bir bu bir de F P S sorunu hani e, var mı hani sorun F P S ile alakalı?
Ya şu öndeki, önde iki tane küçük dikiz aynası var. Onlar kasma yapıyor falan demişler de. Ya benim sistemde fazla kasma olmuyor. Sadece az önce hafif bir titreme geldi. Bakacağız. Oyun bir çıksın zaten kazaya sebebiyet mi? Vay burnu uzun ya tabii, vurduk öndekine. Oyun çıksın güncellemeyle beraber gelir zaten. Biraz daha bir optimizasyon yapılmış olur yani.
Bu oyun modlarla daha da güzelleşecek gibi Emre abi.
Nasıl?
Bu oyun modlarla daha güzelleşecek gibi.
Güzelleşecek de önemli olan multinin hemen çıkması. Bir de şeyi fark ettim yani, görmedim bilmiyorum. Nasıl E T S'de mesela biz e, geniş alanlarda şey yapıyoruz kalabalık olduğumuz için. Bunda pek geniş alan göremedim yani, şirket falan. Bir de birkaç tane şirket var aynı İskandinavya D L C'sindeki şirketle aynı içerisi.
Vallahi bu oyunu hevesle bekleyen de var. Aman gelse de olur gelmese de diyen de var abi. Hayırlısı olsun.
Vallahi çok meraklı bekleyenler de var da. Biraz hayal kırıklığı bence.
Mesela şimdi bir şehirden geçiyorum. Hafif bir titreme var görüntüde. Görüntü ayarları full'da. Ölçeklemeyi önceki videoda yüzde dört yüz yapmıştım. Bunu da yüzde iki yüze mi çektim? Öyle bir şey herhalde. Bu titreme de aynalardan olabilir belki.
Ha, optimizasyon sorunu var abi aynen. O zaman. Şu an senin oynadığın sürüm sanırsam sıfır nokta dokuz bilmem ne bir sürümü.
Evet. Hı hı.
Ee, oyun bir nokta sıfırda çıkacak. Hani daha e, sağlam, daha güzel çıkacak.
Bekliyoruz bakalım.
Sanırsam
Şu polise. Geçeyim de önüne kırayım da görsün polis.
şimdi ben şey duydum abi. İlk e, harita D L C'si çıkacakmış bu oyuna. O da ücretsiz olarak sunulacakmış. Ondan sonraki harita ve diğer eklentiler, D L C'ler paralı olarak satışa sunulacakmış oyunda.
Evet. Öyle diyorlar bakalım. Bu E T S'ye de yeni D L C gelecek. Fransa falan diyorlar ya, inşallah, hadi bakalım.
Hı, o kesinleşti abi. Dün e, S C S'nin yapımcısı, C E O'su e, basın toplantısı yaptı.
Hmm. Zaman verdi mi?
Evet. Kesin bir zaman yok abi ama kesinleşmiş. Fransa D L C'si gelecekmiş yani.
İyi. Çok güzel. Gece güzel oyunda.
Aynen gecesi güzel.
Gece görüntüsü hoşuma gitti yani. Bir de bu çölde önden saman balyaları falan geçiyor, bir şeyler falan diyorlar da daha göremedik.
Yani Meksika havası falan.
Rüzgardan yuvarlanıp. Karşıdakiler selektör yapmıyor uzunlarla gidince. E T S'de yapıyordu. Ha, yapıyor herhalde ya. Bu yapmadı. Bakayım bunlar yapacak mı? Yo, yapmıyorlar.
Bir de toplantıda şey konuşulmuş abi. A T S ve E T S'de bu araçtan dışarı çıkmayı sağlayan bir oyun dünyası olmadığı için hani öyle bir şey şu anlık olmayacağını belirtmişler.
Hmm.
Ama ilerleyen zamanlarda servislerde ya da benzin istasyonlarında araçtan inmek veya belirli aktiviteleri yapmak için hani çalışmaların başlatacağını belirtmişler.
Hmm. O şey olur, adamı görmeyiz de F P S modunda yürürüz anca.
Hı hı, aynen abi. Bir de e, E T S için Rusya D L C'si çıkabileceğini belirtmişler.
Ne yapmışlar?
Rusya'nın D L C'sini çıkarabileceğini belirtmişler.
E T S için mi?
Hı hı, evet. Şu anlık S C S'nin bizden istediği tek şey biraz daha beklemek. Böylece daha güzel şeylerin oyunlara geleceğini söylemişler abi.
<clears throat> Küçük bir şirket, yavaş çalışıyorlar zaten, bir şey demiyoruz, destek de oluyoruz da. Şu A T S canımızı sıktı. Bak şeyde geçen öbür videonun yorumlarında yazdım da şöyle düşünüyorum. Need for Speed serisinde Underground iki bir efsane yani, onun yerine hiçbir oyun tutmuyor şu anda.
Hı hı.
Underground ikiyi. Bu S C S'nin şeylerinde de, serilerinde de E T S ikinin yerini hiçbir şey tutmayacak. Bundan sonra bence.
Öyle umuyoruz abi. Dediğin gibi olur mu olur. Zaten E T S üç çıkmayacak. Bu oyun sürekli güncel kalacak.
Hmm.
A T S ile birlikte güncel tutmaya çalışacaklar.
<clears throat> Ama hala D X dokuzdalar. Biraz ilerleseler kendilerine daha güzel grafikler olacak da.
Aynen öyle abi. Bu kadar açıklama yapmışlar ama bir Türkiye Paint Job'ı çıkarmamışlar. Çıkarmıyorlar.
Bir ara çıkacak dendi de bekliyoruz, hadi bakalım yani.
İşte öyle bir teori atıldı ortaya abi ama kimse şimdi bahsetmiyor.
Adamlar dinozor şeyi çıkartıyor ya. Oğlum sen bir çıkarsana önce Türkiye'nin paint job'u mudur nedir? Hani paint job'u mudur nedir dememin sebebi de şey. Önceden yanlış söylemiştim, arkadaşlar dalga geçiyor ya.
<laughs>
Ondan dolayı öyle dedim. Türkiye bayrağı paint job demiştim ya.
Ben de geldim herhalde. Şu arabalara vurunca alarmı falan çalıyor diyorlar ya. Bakalım bir çarpalım ya. Gel lan buraya. Evet. Gerçekten de çalıyormuş.
Bu arada A T S iki M P çıkacağı zaman şöyle bir şey olacakmış abi. Belirli bir mesafeye kadar e, o kapsamda mesela hani biz tab açtığımız zaman belli bir yere girdiğimiz zaman orada atıyorum beş altı kişi oluyordu ya.
Hı. Hı hı.
O beş altı kişiyle sesli görüşebilecekmişiz.
Kim diyor la?
E, bunun geleceği kesin belli olmuş yani, açıklamasını yapmışlar.
Allah Allah, multiplayer'da. E, hadi e, altmış kişi yan yanasın, ne olacak?
Ha, C altmış kişiye de abi sesini vereceksin.
Yani tanıdık olarak söylemiyorum. Atıyorum limanlar kalabalık, kalabalık oluyor mesela. Yani E T S için konuşuyorum.
Aynen. Orasını düşünmedim bak.
Ne diyor? Nereye teslim edeceksin? Güvenliği elden bırakmayalım. Tamam lan, hadi bakalım. Hadi bakalım. Park edelim, hadi bakalım. Bakayım nereymiş? Orası mı? Hmm. Tamam, çok kolaymış. Ben de bir şey sandım ya. Hemen park edelim kardeş biz oraya.
Evet. Sanırsam abi ilk çıkacak D L C Nevada D L C'si.
Hı. Evet, o işte şeyle beraber gelecek. üç Şubat'ta mı çıkıyordu oyun?
Hı hı, evet.
Onunla beraber gelecek işte.
Ondan sonra Arizona diyorlar ama
Tır uzun olunca. Parkta E T S gibi olmuyor. E T S'den biraz zor oluyor. Ama tabi yine de fazla da uğraştırmıyor yani.
Evet. Abi e, oyunu Amazon'un yani Amazon'un alışveriş sitesine yirmi pound'dan koymuşlar resmi şeyini D V D olarak e, satma, satışa sunmuşlar.
Hı.
yirmi pound. Yani bu demek oluyor ki oyun yaklaşık olarak yirmi dolara denk gelecek. Büyük ihtimal.
Hadi bakalım. E, park ettik, bitirdik. Evet arkadaşlar. Yine bir inceleme yaptık. Biraz gezdik. Oyun görüldüğü şekilde. Yine benim görüşüm. Yani E T S'ye harita eklemişsin. İki tane de tır koymuşsun. Al sana E T, A T S demişler ama bilmiyorum. O da kendilerin artık ne düşünüyorlarsa yapımcılar. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın etkinliklere katılmak için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ay.
Ha çıktı.
O ne be?
<laughs> Lan Emre ne adamsın?
Bu ne lan?
Hadi oğlum ben de aa.
Aynen.
Yaklaş yaklaş koş.
O ne lan öyle?
Ulan adam benim şeyimi koymuş ya.
Yaklaş yaklaş koş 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 koş.
Allah.
Gel gel. <laughs> Buradan gel.
Aa buradan bakacağım. Burası iyi, gel gel.
Dur ben yanına geçeyim, zoom alın benden çabuk.